Herkese selam ve sevgiler sevgili arkadaşlar. İki bölüme ayırdığımız bölümün ikinci bölümündeyiz. Yani Danıştay'ın o bahsettiğimiz kurullarının ve dairelerin görevlerini incelemeye devam ediyoruz. Şimdi diyor ki idari işlere ilişkin idari uyuşmazlıklar ve görevler hangilerince görülür? Bu soruya dikkat etmenizi isterim çünkü ÖSYM'nin sevdiği yerlerden bir tanesidir bu. İdari Dava Daireleri Kurulu. Şimdi ben şunu biliyorum. Bir kere eleyeceklerim baştan bir eliyorum. İdari Dava Daireleri Kurulu'nun niteliği yargısal işlere bakmak. O zaman onu hemen eledim. Bize ne diyor çünkü? İdari işlere ilişkin idari uyuşmazlıklar. İdari işlerle ilgili olması lazım diyor. Dava değil diyor. Yargı niteliğinde değil diyor. İdari nitelikte olması lazım diyor. Bu olamaz çünkü dava daireleri kurulu adı üzerinde dava işleri yani yargı işlerine bakar. Böyle eleyebileceğim bakıldığı zaman ne var başka? Birinci daireyi eleyemem çünkü o idari işlere bakıyor. Zaten olacaklardan bir tanesi bu. Böyle devam edelim, devam edelim, devam edelim. İdari dava daireleri demiş. Yine davadan bahsetmiş. Bu da olmaz. Aynısını söylemiş zaten. Belki vergi demek demeye çalışıyor. Ha, vergi dava daireleri kurulu olmaz. Şimdi idari dava daireleri kurulu, vergi dava daireleri, bunlar zaten olmaz. Şimdi geriye ne kaldı? İçtihadı Birleştirme Kurulu ne yapıyordu? Çatışan mahkeme hükümlerini nihai hale getiriyordu. Bu da sanki pek olmaz. İdari işten ziyade orada bir sanki mahkeme kararına ilişkin bir nitelik atfı var. O da doğru değil. O da gitti bence. Şimdi İdari İşler Kurulu var. Danıştay Genel Kurulu var. Sevgili arkadaşlar, uyuşmazlık dediği için iş değişir. Çünkü normalde genel kurulun aldığı kararlar da aslında idari iştir. Ama uyuşmazlık noktasındaki vurgudan dolayı bunu almıyoruz. Burada sadece ve sadece birinci Daire ve İdari İşler Kurulu'nu alıyoruz sevgili arkadaşlar. Unutmayalım, unutmayalım, unutmayalım. Hemen sağda bir görüntü çıkardım bakın. İdari işlere ilişkin idari uyuşmazlıklar ve görevler birinci Daire ve İdari İşler Kurulu'nda görülür ifadesine dikkat etmeniz gerekmektedir. Tamam. Birinci Daire ve İdari İşler Kurulu'nda görülmektedir. İnelim bakalım. Şimdi birinci dairenin görevini konuşalım. Yani bu birinci daire ne yapıyordu hocam? Ben size bunu söylemiştim. Birinci daire idari işlere bakar. Doğru mu? Ama hangilerine bakar? İşte şimdi onu konuşma vakti. Bakalım şimdi. Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmelerini, imtiyaz sözleşmelerini görüldüğü gibi arkadaşlar o konuda kendisine geldiğinde o konuyla ilgili görüş bildiriyor. İmtiyaz sözleşmesinin nasıl uygulanması, uygulanmaması konusunda bir takım görüşleri var. Bağlayıcı mı değil mi? Onu birazdan tartışalım şimdi. Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmelerini tek tek gidelim. Kanunlarda Danıştay'dan yazılı düşüncesinin alınmasının emredildiği işleri, yani Danıştay'ın bir konuyla ilgili düşüncesinin alınması emredilmişse kanunda, orada birinci daireye geliyorsunuz. Zaten düşünce alınması diyor bakın. Değil mi? Yargısal bir şey olmayacağı belli. Belediye kanunuyla Danıştay'a verilip idari davaya konu olmayan işleri, derneklerin kamu yararına çalışan derneklerden sayılabilmesi için yapılacak teklifleri. Bu önemlidir. Medeni hukukta da önemli bir yeri var. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanmalarına ilişkin mevzuat uyarınca görülecek işleri inceler ve gereğine göre karara bağlar veya düşüncesini bildirir. Görüldüğü gibi birinci dairenin yaptığı işler önemlidir. Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmelerini inceler ve gereğine göre karara bağlar veya düşünce bildirir. Burada düşüncesini bildirir.
Kanunlarda Danıştay'dan yazılı düşüncesinin alınmasının emredildiği işleri yine aynı şekilde. Belediye kanunu Danıştay'a verilip idari davaya konu olmayan işleri, bakın idari davaya konu olmayan işleri birinci dairenin göreceği açıktır. Derneklerin kamu yararına çalışan dernek sayılması için, yani bu statünün verilmesi için teklifleri yapmak birinci dairenin görevleri içerisinde yer alır. Ve memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanmalarına ilişkin mevzuat uyarınca görülecek işleri yine birinci daire görmektedir. Birinci dairenin görevlerini böyle sıralamış oluyoruz. Dikkat edelim buna. İmtiyaz sözleşmelerine dediğim gibi idare hukukunda ayrıntılı değineceğiz. Onu gözden kaçırmayalım. Ha, düşünce bildiriyordu bu bağlayıcı mı derseniz. Hayır. Danıştay'ın bu noktada düşüncesinin alınması gerekiyor. Bu bir zorunluluktur. Ama Danıştay'ın söylemiş olduğu o görüş doğrudan doğruya imtiyaz sözleşmesi hükümlerine uygulanacak taraflar açısından doğrudan bir bağlayıcılık arz eden noktada değildirler. O halde inelim. İdari işler, şimdi dediniz hocam birinci daire ile İdari İşler Kurulu, yukarıdaki o hoş boşluk doldurmayı hatırlayınız. İdari e, nitelikteki uyuşmazlıkları çözerler. Evet doğru. Yani burada mesela bunun görevlerinden bir tanesi buydu. Bunun da görevlerinden biri bu. En önemli görevi kamu hizmeti imtiyaz sözleşmeleri hakkında iki ay içerisinde görüşünü hazır etmektir. Şimdi yalnız tabii burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu. Bakın birinci daire de kamu hizmeti imtiyaz sözleşmelerinin düşüncesini bildiriyor. İdari İşler Kurulu da aynı şekilde kamu hizmeti imtiyaz sözleşmeleri hakkında iki ay içerisinde görüşünü hazır ediyor. Demek ki aslında birinci daire ve İdari İşler Kurulu'nun müşterek yürüttüğü işlerden bir tanesi bu imtiyaz sözleşmeleri hakkında görüş hazır etmektir. Ve süresi de iki ay olarak vurgulanmıştır. Ona da hemen altını çizelim, dikkat edin. Bunun dışında Danıştay Başkanı'nın birinci daireye gelmiş ve görüşülmesini İdari İşler Kurulu'ndan istediği ve havale ettiği işleri görüşmek yine İdari İşler Kurulu'nun görevlerinden. Tamam. Yani birinci dairede görülmek, birinci dairede görüşülmesindense İdari İşler Kurulu'nda görüşülmesinin daha doğru olduğunun tespitini yapan Danıştay Başkanı bunu kendisine havale ettiğinde İdari İşler Kurulu onunla ilgili görüşünü sunuyor. Birinci daire ve diğer kurullar arasında bir görev uyuşmazlığı yaşanır ve ise bunu da çözmekle yetkilidir. Bu da çok güzel bir soru arkadaşlar, dikkat edin. Birinci daire ile diğer kurullar arasında, yani Danıştay'ın kurullarıyla birinci daire arasında bir görev uyuşmazlığı söz konusu olduğunda bunu İdari İşler Kurulu çözer. Ayrıntılı bir soru mudur? Evet. Tam tipik bir fakülte sorusudur. Değerli akademisyenlerimizin soracağı güzel sorulardan bir tanesi de budur. Eğer soru daireler arasında görev uyuşmazlığı derse, bakın daireler arasında görev uyuşmazlığı iş değişti. Şimdi sekizinci daire ile altıncı daire arasında bir görev uyuşmazlığından bahsediyorsa, işte böyle bir soru geliyorsa o zaman cevabımızı Başkanlar Kurulu olarak alacağız. Yani daireler arasında çıkan görev uyuşmazlığını Başkanlar Kurulu, birinci daire ile diğer kurullar arasında çıkan görev uyuşmazlığını ise İdari İşler Kurulu çözer. Tekrar daireler, örnek verdim burada sekiz ile altıyı örnek verdim. üç ile dört gibisinden, yani iki daire arasında çıkan bir görev uyuşmazlığı olduğu zaman daireden bahsediyorum. Başkanlar Kurulu, birinci daire ile diğer kurullar arasında görev uyuşmazlığı çıktığı zaman İdari İşler Kurulu'nun çözeceğini unutmayınız. Bu da gerçekten hoş bir soru olur. Haydi devam. Hocam, Diğer kurula geçmeden önce bir şey kafamızı karıştırdı. Bakalım ne karıştırmış. İmtiyaz sözleşmeleri hakkında görüş bildirmek hem birinci dairenin hem de İdari İşler Kurulu'nun görevi dediniz. E diyor. Yani demek kafa karışmış. Hemen düzeltelim. Hemen söyledim ama hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim. Bu sözleşmeler hakkında incelemenin ilk aşaması birinci dairenin, söylemiştim müştereken yaparlar. İkinci aşaması da İdari İşler Kurulu'nun görevidir. Birinci dairede sözleşme değerlendirilip düşünce bildirildikten sonra İdari İşler Kurulu resen sözleşmeyi tekrar değerlendirmekte ve sözleşme üzerindeki son kararını vermektedir. Yani son kararından ziyade son görüşünü, nihai görüşünü sunmaktadır. O halde kafa karışıklığı giderildi. yüzde yüz. <laughs> Tamam. Umarım giderilmiştir. Bu çünkü gerçekten soru işaretidir. Çünkü her yerde duyuluyor. Allah Allah hangisi acaba diye bir kafa karışıklığı olmasın diye bunu bu şekilde söylemiş olalım. Müştereken yaptığı işlerdendir birinci daire ile İdari İşler Kurulu'nun. İmtiyaz sözleşmeleri önemli. Söylemiştim bunu. V, V, V O geldi. Ne o geldi? Başkanlık Kurulu. Arkadaşlar başkanlık kurulu deyince bakın söylediklerime çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Ya alıyor birini bir yere gönderiyor. Birini buradan alıyor buraya gönderiyor. Onu oradan alıyor buraya gönderiyor. Bunun görevini alıyor buraya veriyor. Bunun görevini alıyor buraya veriyor. Yani eğer bir şey kodlayacaksanız böyle kodlayın. Tamam. Bakın şimdi nasıl uyacak. Bakın bu sisteme nasıl uyacak. Üyelerin görev yerlerini, dairelerin iş durumunu ve ihtiyaçlarını göz önünde tutarak belirlemek. Yani üyelerin görev yerini belirliyor. Üye geliyor, A kişisi diyor ki sen altıncı daireye, sen sekizinci daireye, sen dördüncü daireye. Bakın ne yaptı? Görev yerini belirliyor. Devam. Zorunlu hallerde daire başkanı ve üyelerin dairelerini değiştirmek. Bak sen çık bakalım şimdi altıncı daireden sekizinci daireye git. Sen dörtten çık ne bileyim üçüncü daireye git. Şeklinde e, daire değiştirme etkisi de onda. Zorunlu hallerde. Danıştay tetkik hakimlerinin çalışacakları dairelere bak. Tetkik hakimler gelmiş nerede çalışacak? Ne bileyim sen altıda çalış, sen üçte çalış, sen beşte çalış. Kurulları ve görecekleri işleri belli etmek ve gerektiğinde yerlerini değiştirmek. Bak iş belli yani nereye gideceğini belirliyor, yer değiştiriyor. Temelde hep bu başkanlık kuruluna böyle yaklaş. Daireler arasında iş bölümünü belirlemek. Yani bu da çok benzer. üç sen buna bak, dört sen B'ye bak, altı sen C'ye bak, sekiz sen D'ye bak. O A, B, C'de konu olsun mesela. Hangi konunun hangisi tarafından görüleceğini belirtmek de aynı şekilde. Yani bunun bir farkı yok ki şeyden. Hakimin Ahmet Hakim'e sen ikinci daireye git, işte Mehmet Hakim'e sen dördüncü daireye git gibisinden tetkik hakimden bahsediyorum. Bir farkı yok yani. Tamam, ya da üyeyi bir daireye görevlendirmekten de bir farkı yok. Aynısı. İş bölümü de aynı. Yetkili merciğin neresi olduğu belirtilmemiş olan yönetim işlerini belli etmek ve bu işleri yapmak konusunda da e, görev görevi var başkanlık kurulu. Yani özellikle A, B, C, D'ye dikkat ettiğinizde zaten birbirine çok benzeyen durumlar olduğundan özel bir ezber yapmanızı gerektirecek bir durum söz konusu değil. O yüzden başkanlık kurulu görevleri rahat ezberlenebilir. Şimdi Burada esas durum Başkanlar Kurulu. Yani sizin korkmanız gereken Başkanlar Kurulu. Biz Başkanlar Kurulu'nu söylerken ne demiştik? Başlar Kurulu. Bütün başlar var burada. Değil mi? Hatırlayınız. Şimdi bütün başların olduğu bir yer korkutucu bir yerdir. Yani başkanı, başsavcısı, başkan vekili, bak başla başlayan daire başkanları, yani başla başlayan herkes içeride. Şampiyonlar Ligi gibi demiştik değil mi? Hatırlayın. Oo, buralar Şampiyonlar Ligi gibiyse o zaman Başkanlar Kurulu'nun görevleri daha esaslı olmalı. Öyle mi bakalım? Danıştay daireleri arasında çıkan görev uyuşmazlığını karara bağlamak. Söyledim, ne dedim? altı ile sekiz arasında bir görev uyuşmazlığı varsa bunu Başkanlar Kurulu karara bağlar. Ama bir dairenin görevinin başka bir daireye görevlendirilmesi konusundaki o iş bölümüne dayalı konudaki kararlar Başkanlık Kurulunca verilir. Tamam. Ayrı yargı çevresinde bulunan. Şimdi buraya dikkat ediniz. Ayrı demiş. Bakın N ile R harflerine dikkat. Aynı yargı çevresi dediğinde iş değişir. Ayrı yargı çevresi dediğinde işi değişir. Unutmayın. Ayrı R ile. Ayrı Rize'nin R'si. Ayrı yargı çevrelerinde bulunan idare ve vergi mahkemeleri arasında görev ve yetki uyuşmazlığı, yetkiye ilişkin uyuşmazlıklarda ve bağlantılı davalarda merci tayini yapmak. Yani Manisa İdare Mahkemesi, Kayseri İdare Mahkemesi arasında eğer bir işin, hayır Manisa'nın işi değil o, toplanın bavulları toplayın arabaya ve doğru Kayseri'ye gidin diyorsa, bu farklı yerlerde bulunan e, bölge mahkemelerine ait yetki çerçevesinde kalan yerler olduğu için ikisi aynı bölge idarenin içerisinde değil farkındaysanız. O yüzden de ayrı yargı çevresinde bulunduğu için bu konuda Başkanlar Kurulu görevlendirmeyi yapıyor. Hocam aynı olsaydı, yani Niğde'nin N'si olsaydı o zaman bunların bağlı bulundukları bölge idare mahkemeleri bu kararı verir ve merci tayinini bölge idare mahkemesi yapardı. Aynı olsaydı. Ayrı Rize'nin R'si olduğu zaman Danıştay Başkanlar Kurulu görevlidir. Tamam. Danıştay Başkanı'nın kurulda görüşülmesini uygun gördüğü işleri görüşmek ve karara bağlamak. Bunların böyle biraz daha idari bir konuda kendi aralarında bir istişare işleri var. Ve Başkanlar Kurulu Danıştay Başkanı'nın davetiyle toplanıyor diyor. Başkanlar Kurulu'nun görevlerini bu şekilde belirtmiş. Şimdi bu dikkat bölümünde göstereceğim. Ama Başkanlar Kurulu'nun aynı zamanda bunun dışında kendini içerisinde arkadaşlar e, bazı başvuruları yaptığınızda özellikle mesela Başkanlık Kurulu'nun verdiği kararlara karşı buraya itiraz ediyorsunuz. Başkanlık Kurulu'nun verdiği kararları Başkanlar Kurulu'na getiriyorsunuz. E, itiraz hakkınız var. Bu birincisi. E, ona dikkat edin. Hatta bununla ilgili sürede yedi gündür. Yani yedi gün içerisinde Başkanlık Kurulu kararını Başkanlar Kurulu'na getirebiliyorsunuz. Başkanlar Kurulu bunu e, değiştirerek, düzelterek onu şey yapabiliyor arkadaşlar. Yani tekrar yayınlayabiliyor. Değiştirme yetkileri var. Üzerinde oynama yapabiliyor ve kararları kesin. Çünkü Başkanlar Kurulu'nun kararlarına karşı herhangi bir yere gidilemez. Yani yargı yolu kapalı olan işlemlerden bir tanesidir. O yüzden de Başkanlar Kurulu'nun bu konudaki kararları kesin karardır. Şöyle bir aşağı inelim bakalım şimdi dikkat bölümüne. Burayı gözden kaçırmamamız gerekiyor çünkü. İlk dikkat, ayrı olduğu zaman Aynı olduğu zaman, yani burası Rize, burası Niğde. Tamam. Ayrı yargı çevrelerinde bulunan idare ve vergi mahkemeleri arasında görev ve yetkiye ilişkin uyuşmazlıklarda ve bağlantılı davalarda merci tayinini Danıştay Başkanlar Kurulu. Yargı çevresi içinde bulunan, yani aynı, aynı diye yazmaz ama yargı çevresi içinde bulunan deyince zaten ayrı olmadığını anlamanız gerekir. Yargı çevresi içinde bulunan ilk derece mahkemeler arasındaki görev ve yetki uyuşmazlıkları, kaynaklı uyuşmazlıkları da mahkemelerin bağlı bulunduğu bölge idare mahkemesi. Yani N'yi görünce B İ M, R'yi görünce Danıştay Başkanlar Kurulu. Tamam. Peki. Evet. Dikkat iki. Daireler arasında iş bölümünü belirlemek Başkanlık Kurulu'nun. İş bölümü Başkanlık Kurulu'nun. Daireler arasında çıkan görev ve uyuşmazlıkları karara bağlamak. Bakın daireler arasında çıktığı zaman ne oluyordu? Başkanlar Kurulu devreye giriyordu. altı ile sekizi hatırla. Örnek olarak vermiştim. Bunlar arasında görev uyuşmazlığını başkanlar, lar, lar, lar kurulu çözer. İş bölümü lık, lık, lık. İş bölümünde başkanlık kurulu çözer. Tamam. Çözer derken yani belirler. Yanlış anlatmayalım. Yanlış vurgulamayalım. Dikkat üç. Kararlarına işte söylemiş olduğum o yedi günlük itiraz buraya koydum. Hani yukarıda kafa karışıklığı olmasın diye burada göstereyim ama orada erken söylemiş oldum. Kararlarına karşı ilgililerce Başkanlar Kurulu'na yedi gün içerisinde itiraz edilebilir. Kimin? Başkanlık Kurulu'nun. Başkanlık Kurulu'nun kararlarına ilgililer Başkanlar Kurulu'na yedi gün içerisinde itiraz edebiliyorlar. Başkanlar Kurulu, e, Başkanlık Kurulu kararlarını aynen onayabileceği gibi değiştirme etkisine de sahip. Görün, söyledim yani. Aynen de onayabilir, değiştirebilir de. Yani değişiklik yapma hakkına sahip. Kararları kesin olup aleyhine başka merciye gidilmez söylemiştim. Başkanlar Kurulu'nun kararları kesindir. Bunu başka bir yargı merciine götüremezsiniz sevgili arkadaşlar. Kesindir, kesin. İyi. İyi hocam, kesin anladık. Şimdi güzel bir ayrım bu. Bakın dikkat edin. Kimler hakkında disiplin soruşturması yürütür? Yüksek Disiplin Kurulu kimler hakkında disiplin soruşturması yürütür derse Danıştay Başkanı ve Başkan Vekilleri, Danıştay Başsavcısı, Danıştay Başkanları ve üyeleri, Danıştay Memurları diye sıralamış buraya. Hemen bulalım. Yüksek Disiplin Kurulu, Danıştay Başkanı ve Başkan Vekilleri var. Danıştay Başsavcısı. Bütün başlar var. Bütün başlar varsa o zaman Danıştay Başkanları da var. Hatta üyeleri de var. Yani tüm meslek mensupları var. Ama Danıştay memurları Yüksek Disiplin Kurulu'nun e, yetki çerçevesinde, yetki alanında değil, görev alanında değil. Disiplin Kurulu onlara bakar. Yani Danıştay memurları ile ilgilenecek olan kimdir? Disiplin Kurulu'dur. Yukarıdaki üçlü Yüksek Disiplin Kurulu'nun e, disiplin işlerine ilişkin verdiği kararlardan e, kararlarla yüz yüze kalabilir. Yani onlar hakkındaki disiplin kararlarını Yüksek Disiplin Kurulu verir. Meslek mensuplarından bahsediyorum ilk üçlüden. Ama memurlar, Danıştay memurları ile ilgili disiplin kurulu karar verdiğini unutmayınız. Yine güzel bir uygulamalı bölüm. Yine gözden kaçmasın sorularda. Şimdi bir bakalım. Bu arada hemen bitireceğim burada Danıştay ile ilgili bölümü. Ondan sonra İ Y U K, artık usule geçeceğiz bir sonraki derste. Şimdi bir bakalım Danıştay Başkanı nerelere başkanlık eder? Danıştay Başkanı nerelere başkanlık eder? Danıştay Başkanı'nın başkanlık yaptığı yerlere bakalım.
Daireler ve disiplin kurulu dışındaki tüm kurullara başkanlık etmekte. Yani dairelerin başkanı daire başkanları, disiplin kurulu dışındaki tüm kurullara başkanlığı edecek olan Danıştay Başkanı. Al sana mis gibi soru. Yani Danıştay Başkanı'nın hangi yerle aşağıdakilerden hangisine Danıştay Başkanı başkanlık etmez gibi bir soruda cevaplarınıza ya daireleri vereceksiniz ya da disiplin kurulunu vereceksiniz. Çok açık. Çok güzel, hoş bir soru. Genel sekreterin yönetimi ve denetimi altında bulunmayan müdürlükler, daireler ve başsavcılığa bağlı olan müdürlüklerdir. Onu da söylemiş. O müdürlüklerin nereye bağlı olduğunu vurgulamış. Peki. Danıştay savcıları diye bir şey var hocam. Biz onu okuduk. Bunlar ne yapıyorlar? Yani Danıştay savcıları ne yapar? Hadi normalde biz ceza savcılarını biliyoruz ne yaptığını. İddianameyi hazırlıyorlar, mahkemeye sunuyorlar ve davanın açılmasının önüne oluyorlar. Ama Danıştay savcıları ne yapıyor dediğiniz zaman işte görevleri. Savcılar, dikkat edin buraya, ilk derece mahkemesi sıfatıyla Danıştay'da görülen dava dosyalarından kendilerine havale olunanları başsavcı adına inceler ve esas hakkındaki düşüncesini bir ay içinde gerekçeli ve yazılı olarak verirler. Yani kendisine gelen, sevk edilen o konuyla ilgili esas hakkındaki, yani konunun içeriğiyle ilgili düşüncesi neyse bunu bir ay içerisinde gerekçelendiriyor ve yazılı bir şekilde sunuyor. Bakın dikkat edin, ilk derece mahkemesi sıfatıyla Danıştay'da görülen dava dosyalarından kendisine havale olunan, yani yine yirmi dördüncü madde devreye geldi. Buradaki işlerle ilgili konular savcıya gönderilir ve savcı da başsavcı adına incelemesini yapar ve esas hakkındaki düşüncesini bir ay içerisinde verir. Bakın çok güzel bir soru. Danıştay savcısı ne ile ilgili meşguldür sorusunun cevabı işte burada açıkça verilmiştir. Bu notta olmayan şey yok. Notta olmayan şey yok. Bak o kadar söylüyorum. Bu notta olmayan şey yok. Tamam. Yani bu notu edinecek, bu notu takip edecek ya da not alacaksın artık nasıl yapacaksan. Ondan sonra sen de rahat rahat gir sınavına çık. Gir sınavına çık. Bu kadar basit. Tamam. Danıştay meslek mensuplarının başkaca iş görmeleri mümkün mü? Meslek mensupları kimdi? İşte başkanlar, başsavcı, başkan, başsavcı, başkan vekili vesaire saydık o başlar. Artı daire üyeleri. Şimdi bu meslek mensuplarının başka iş görmeleri mümkün mü? Danıştay'ın meslek mensupları bilimsel araştırma ve yayınlarda bulunabilir. Yani bilimsel araştırma yapabilir, bilimsel yayınlar yapabilirler, koyabilirler. Danıştay Başkanı'nın izniyle kurumlarından yolluk almaksızın davet edildikleri yurt içi ve yurt dışı kongre, konferans, seminer ve benzeri bilimsel toplantılarla, bilimsel olmak şartı var, bilim ve meslekleriyle ilgili diğer toplantılara katılabilirler. Yine alakalı ve ilgili olmak dışı, e, e, zaruretiyle, e, bağlantısıyla diyeyim, e, diğer toplantılara katılabiliyorlar. Yolluk almıyorlar ama. Tamam. Ve unutmayın, Danıştay Başkanı'nın izni gerekiyor bunlara gitmeleri için. Tamam. on beş güne kadar olan izinler Danıştay Başkanı'nca, on beş günü aşan izinler ise başkanlık kurulunca veriliyor. Bu da çok güzel bir soru olabilir. Yani böyle biraz çok kıyı köşe gibi duruyor ama unutmayın bunu. Eğer meslek mensuplarının başka iş görmeleri esnasında bir izin durumu söz konusu olursa, yani işte gidecekler, işte ders verecekler, gelecekler mesela. Eğer on beş güne kadar olan izinlerde Danıştay Başkanı hemen kendisi hallediyor ama on beş günü aştığı zaman o zaman başkanlık kuruluna havale ediliyor. Başkanlık kurulunun karar alması gerekiyor.
Danıştay meslek mensupları esas görevleri yanında Başkanlık Kurulu'nun kararıyla, bakın gene kimin kararıyla? Başkanlık Kurulu kararıyla Yükseköğretim Kurumlarında ders ve konferans verebilir. Bu süreklilik arz ettiği için yine Başkanlık Kurulu'na gidiyor. Ama sonuçta ders vermek dediğin şey senin bir kereliğine gördüğün ya da üç gün arka arkaya yapıp bitirdiğin bir şey değil. Dönemleri var. Bir dönem, ikinci dönem, güz, bahar dönemleri. Dolayısıyla yükseköğretim kurumlarında ders ve konferansları verme konusunda Başkanlık Kurulu noktasında karar alıyor. Hoş bir soru. Meslek mensuplarına uygulan, uygulanabilecek disiplin cezaları nelerdir? Yüksek Disiplin Kurulu isnat olunan hal ve hareketi sabit görmezse dosyanın işlemden kaldırılmasına karar veriyor. Bu önemlidir. Şimdi bu noktada üç tane ceza attı ama usule göre bakalım. Önce bir usulden ilerleyelim. Yani sonuçta Yüksek Disiplin Kurulu bir üyeyle ilgili, meslek mensubuyla ilgili isnat olunan hal ve hareketi sabit görmediğinde dosyayı işlemden kaldırıyor. Kurul bu hal ve hareketi sabit görürse eğer, böyle bir durumda bunların mahiyet ve ağırlığına göre, yani yapılan fiilin ağırlığına göre ilgilinin uyarılmasına hemen çıktı bir veya hizmet süresine göre istifa etmeye, istifaya davet etmeye ya da emekliliğini istemeye davet edilmesine karar verir. Yani dikkat ederseniz kararları hep davet üzerine kurulu. Şuraya yapalım. İstifa etmeye davet, emekliliğini istemeye davet edilmesini karar altına alır. Kurul kararı Danıştay Başkanı hakkında ise vekili, diğerleri hakkında ise Danıştay Başkanı tarafından ilgiliye tebliğ edilir. Kurulun kararlarının tebliğinde üç numaralı bilgilendirmede kimin yapacağı söylenmiş. E tabii sonuçta istifaya davet etse de veya emekli istemeye davet etse de bunun uyması gerekiyor. Uymadığı zaman arkadaşlar bir ay içerisinde buna tabii iştirak etmesi gerekiyor. Aksi halde istifa etmiş sayılıyor zaten. Sonucunda böyle bir sonucu var. Disiplin kararı aleyhine dava demiş. İlgili Yüksek Disiplin Kurulu kararının kendisine tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde bu karara karşı dava açabilir. E, bu davalar savunmaların alındığı veya cevap sürelerinin geçtiği tarihten itibaren üç ay içerisinde karara bağlanır. Çalışmaya ara verme süresi hesaba katılmıyor. Peki dava nerede açılır? İdare Mahkemesi, Danıştay Dava Dairesi, Anayasa Mahkemesi. Yüksek Disiplin Kurulu kararlarını hatırlarsanız yirmi dördüncü maddede Danıştay Dava Dairelerinin ilk derece mahkemesi olarak yetkili olduğunu söylemiştik. O yüzden de Yüksek Disiplin Kurulu kararlarına karşı Danıştay Dava Daireleri yetkilidir. Unutmuyorsunuz. Süresi de on beş gün olarak vurgulanmış. Sorularda gelebilir. Unutmayınız. Çalışmaya ara verme halinde nöbetçi dairenin belirlenmesi konusunda kim yetkilidir? Bir daire başkanı ile dört üyeden ve bir yedek üyeden oluşan bir nöbetçi daire kurulur. Bir tane daire başkanı, nöbetçi dairenin başkanı. Dört üye veriliyor. Dört kişi, bir kişi başkan ve bir de yedek üyeden oluşan bir nöbetçi daire kuruluyor. Tamam. Yedek üye aynı zamanda genel sekreter. Yani bu kişi aynı zamanda genel sekreter arkadaşlar. Bu bir yedek üye aynı zamanda genel sekreter görevini yapıyor. Bu dairenin başkanı ile üyeleri Danıştay dairelerinin başkan ve üyeleri arasında karar e, pardon Bu dairenin başkan ile üyeleri Danıştay dairelerinin başkan ve üyeleri arasından karma olarak Başkanlar Kurulu tarafından seçilir. Yani çalışmaya ara verme halinde nöbetçi daireyi Başkanlar Kurulu belirler. Ayrıca lüzumu kadar savcı ve tetkik hakim görevlerine devam ederler. Vekalet demiş, bu süre içinde Danıştay Başkanı'na nöbetçi daire başkanı vekalet eder. Yani görmüş olduğunuz şu nöbetçi dairenin başkanı o çalışmaya ara verme süresi içerisinde Danıştay Başkanı'na vekalet edecektir. Nöbetçi daire her işi göremiyor. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Hoş da bir soru olur. Nöbetçi dairelerin her işi göremeyeceğine dikkat ediniz. Kanunen belli süre içinde karara bağlanması gereken işler, yürütmenin durdurulmasına veya delillerin tespitine ait işler görülebilir. Bunun dışında başka bir şey nöbetçi daire tarafından görülemez. Yani demek ki nöbetçi daire işin her türlü özüne, her türlü esasa girip hükmün özüne inip bir nihai karar verme noktasında geniş yetkili değil. Tamam? Böyle geniş bir yetkisi yok. Kanunen belli süre içinde karara bağlaması gereken bir iş varsa süre aşılmaması gerektiği için o karar verir. Ya da bir yürütmenin durdurulması ile ilgili bir karar alınacaksa ya da bir delil tespiti söz konusuysa o zaman nöbetçi daire bu işleri görebilir. Bunun dışında bir iş göremez. Bu sorular da çıkar çok. O yüzden gözden kaçırmayın. Evet, böylece Danıştay ile ilgili bölümü de bitirdik. Yani yargı teşkilatı bölümünü bitirdik. Artık İ Y U K'tayız. Şimdi bir sonraki dersimizden itibaren artık usul hukukuna başlayacağız ve usul kanununun tek tek göreceğiz sevgili arkadaşlar. Heyecanla o derslerde görüşmek üzere. Abonelikler ve beğeniler sizde. Yani algoritmaları siz canlı tutuyorsunuz, dersleri de ben. Haydi bakalım, kanal canlansın, biz de canlanalım. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.